Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok. Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak.
Bingo!
Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsen neden boyayı üflüyorum? Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Suzy nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda sana basit bir tüy yardımcı olacak. Ah, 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 şey. Ya ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al. Bu ne bir şey? Hayır. Bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mela'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mela, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın.
Zaman başladı. Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmenin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm. Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı. Bu ne ya?
Oh, no!
Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o. Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim.
Awesome!
O gerçekten kakayı yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak.
Oh, yeah.
Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım. Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden tüm çöpler üzerimde? Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım.
Hmm.
Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun.
Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh, yes?
Oh.
Sanırım çok iyi. Kahretsin. Suzy'nin bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim. Tabii ya. Beş parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim beş fırçam var. Hmm, bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Mila, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosun bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, bütün sosları yedim. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı. Tek seçeneğim çizimlerimi su rengiyle değiştirmek. Bekliyorum. Jolie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor. Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right, all right.
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın. O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur. Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak. Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var. Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli. Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey.
Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı. Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Şimdi kendini fazla değerlendiriyorsun. Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı. Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi. Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın. İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğunuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağını karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila'nın makyajı çok iyi. Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Ah, hapçı. Hayır. Mila'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok. Hapçı.
Oh my.
Çok güzel. Oh, Mila kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı. Vay canına. Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar, kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor.
La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ha, bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş. Hmm, kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah harika, arabamı çabucak boyayabilirim. K bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacak. Ben de iç mekanını güzel yapacağım. Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve Huggy Wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika, arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır, buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken, daha yeni olabilir ki. Wednesday korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob.
Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım. Sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Şey, anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Şey, anahtar. Hey, eşya nerede? Şey, seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Şey, seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Hmm, garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Şey, seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerin çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Hmm, beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve, oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Aa, Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Aa, ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid, dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın. Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday, sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor. Ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley. Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz.
Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İtiraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin. Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın, ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma. Ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor. Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Hmm. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne alacak? Hmm. Hmm, şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet. Bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi.
Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol. Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Heh, şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor. Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken. Baksanıza işe yaradı. Güzel bir çikolata duşu daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak? Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım senin ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar. Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver. Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please. Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin. Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç ama ipucu olmadan. Hmm, acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var. Ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım. E hadi Nancy, nasıl acaba? Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine? Nancy, nereye saklandın?
Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var. Ee, burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı. Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço.